Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar. Sevgili 5. sınıf arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yanımda Osman Hocam, bir yanımda Çağla Hocam. Gördüğünüz gibi çok dinamikler. Kış gelmiş olmasına rağmen yanımda tişörtle durabiliyorlar. Çok gençsiniz gerçekten hocam.
Teşekkür ederiz.
Maşallahınız var ikinizin de.
Teşekkürler.
Bu hafta onlarla beraber sizden çok gelen sorulardan birini konuşacağız. Ben konuları anlıyorum fakat sınavda yapmaya gelince çözemiyorum, yanlışım çıkıyor. Cümlelerinize, sorularınıza bugün cevap bulacağız. Hocam nasılsınız?
Ben gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Çok iyiyim.
İki taraf da çok iyi. Ben onlardan da iyiyim çok şükür. İşte arkadaşlar biliyorsunuz ki Tonguç Cup bir yandan böyle tüm hızıyla devam ediyor. Öncelikle onunla bir başlayalım. Bakalım durum ne? Bu haftanın galibi, yani geçtiğimiz haftanın galibi Bilge Baykuşlar oldu. Kocaman bir alkış. 2-1 yaptılar 5. sınıflarda durumu. Çünkü çok zordalardı. 2-0'dı. Eğer 3-0 olsaydı ara açılırdı hocam.
Olmayacaktı çünkü biz bunu arkadaşlarla ayarladık. Geçtiğimiz hafta konuştuk ve konuşmalarımız neticesinde arkadaşlarımıza dedim ki önce bir 2-0 ileriye gitsinler, sonrasına bakarız dedim. Sağ olsun beni kırmadılar.
Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Ben derim ki böyle ilk ona giren arkadaşlarımızın isimlerini şöyle bir okuyalım hocam, bir gururlanalım yani.
Tabii ki ben özellikle tüm Bilge Baykuşlara burada teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki öne çıkan bazı isimler var. Onları da söylemeden olmaz. Burada Mustafa, Abdurrahman, Harun, Mahir, Duru Bükre, Eslem Betül, Ayaz, Eymen, Kerem ve Çınar isimli arkadaşlarımıza kocaman teşekkürler. Sağ olun.
Hemen bir de hızlı çitaları duyalım hocam.
Tabii duyalım. Melisa, Victoria, Muhammed Esat, Yunus Emre, Kemal Efe, Öykü, Firdevs, Hasan Çınar, Feyza, Ece Selma ve Eymen ilk ona girmiş. Tebrik ediyorum ben de tüm öğrencileri.
Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve yayınımıza başlıyoruz. Hocamla biraz önce dediğimiz gibi konuyu anlıyoruz fakat iş soru çözmeye geldiği zaman sıkıntı yaşıyoruz. Ama bunu hatırlatma hocam, buna geçmeden önce hatırlatmayı unuttuğum bir şey var. O da nedir? Sezon sonunda galip gelen takımın oyuncuları, en başarılı oyuncuları ne kazanıyordu hocam?
Neler kazanmıyor ki?
iPhone 16 kazanıyorlar.
Oo, mükemmel.
Tabletler kazanıyorlar. Kulaklıklar kazanıyorlar. Bunu unutmayalım. Hala 5. sınıf arkadaşlarımızdan üye olmayanlar varsa tonguçakademi.com üzerinden ya da TATS uygulaması üzerinden hemen kayıt olup bu müthiş yarışa başlayabilirler.
Beni sokakta durdurup gerçekten hocam veriyor musunuz diyen çok öğrenci oldu.
Hocam böyle gözlerinin önünde verdik, teslim ettik.
Evet, yani verdik.
4 tane iPhone'u verdik. Hatta bir arkadaşımız satacağını söyledi hocam. <laughs> Çok güldük hep beraber ona. Şimdi isterseniz artık yavaş yavaş başlayalım. Birazdan sizden gelen yorumları da okuyacağım. Lütfen bol bol canlı chat'e yorum atın. Hocam neden konuyu anladığımız halde sınavda yapamayız?
Bunun en aslında çok belirgin olan kısmı biraz da sınav stresi yaşamak arkadaşlar. Konuyu gerçekten iyi anladığınıza ben de eminim. Ama sınav anına geçtiğimizde o sınavın verdiği bir stresle aslında sorulara fazla odaklanamıyor olabilirsiniz. Heyecandan yapamıyor olabilirsiniz. Bunu genelde burada görüyoruz. O yüzden eğer böyle bir şey hissediyorsanız, sınav stresi gibi bir şey kendinizde hissediyorsanız Öncesinde gevşeme taktikleri, biraz daha nefes alma taktikleri, kaslarınızı kendinizi gevşetebilirsiniz hareketlerle, bunları yapabilirsiniz ve öncesinde kendinizi telkin edebilirsiniz. Hani bu sınav sonrasında 40 dakika sonrasında bitecek ve bildiğim bilgileri kullanmam gerekiyor. Burada bunu yapmam lazım diyerek aslında biraz kendimizi telkin edebiliriz.
Peki sizce ne yapabiliriz hocam?
Yani şimdi arkadaşlarım şu konuyu biraz aslında bilmeleri ve buna hakim olmaları lazım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki artık ortaokulluyuz. Yeni bir okul, yeni bir müfredat. Biraz daha büyüdük. İşler biraz daha değişiyor sanki. O yüzden sınavlarla da bu denli haşır neşir olduğumuz bugünlerde biraz daha böyle özgüvenimizi artırmamız lazım. Çünkü her şey yeni. Özellikle yeni müfredat ismi bile böyle bazen bizi korkutabiliyor, endişelendirebiliyor. Aslında buna hiç gerek yok. Çünkü bizler zaten Tonguç Akademi ailesi olarak bu konuda hep yanınızdayız. Yapmanız gereken şeyler önce bu konudaki özgüvenimizi şöyle bir yükseltmek. Sonrasında işler böyle çorap söküğü gibi gelecek.
Elif Altıntop demiş ki Çağla hocam ben heyecanlanıyorum demiş. Sanırım sınavlarda biraz daha bu heyecanı yaşıyor. Neden hocam?
Aslında sınav stresiyle yine çok bağlantılı. Yani o sınav senin için evet önemli, bunu anlıyorum. Her öğrenci için evet önemli. Ama aslında o sınav arkadaşlar sonra bir daha belki hatırlamayacaksınız. Bir okul sınavı sonrasında sizin için önemli bile olmayacak.
Evet.
Kaç aldığınızı bile hatırlamayacaksınız aslında.
Bir de hocam 5. sınıf oldukları için arkadaşlarımız şimdi yeni yeni giriyorlar ya bu tempoya.
Hı hı.
Bence ondan heyecanlanıyorlar.
Evet.
Birazcık böyle evde de pratik yapsalar, biraz daha üstüne gitseler. Şimdi biliyorsunuz ki yazılı dönemlerinde özellikle hem okullarda yapılan böyle örnek quizler oluyor. Hem de Tonguç Akademi'nin yazılı denemeleri var. Aynı yazılıda nasıl ki karşınıza çıkacak sorular varsa burada önünüze alıp bu soruları çözebilirsiniz. Yine süre tutabilirsiniz. O heyecanı da o stresi de zamanla atabilirler.
Bir de ilk sınavları da atlattılar aslında. Yani gördünüz ki bir şey olmuyor.
Aynen öyle.
Hani kötü de alınsa bu düzeltilebilir. İyi de alınsa bunun bir kesinatı da yok. Bir sonraki sınavda kötü de olabilir. Bunu da gördünüz, deneyimlediniz.
Hocam
Şimdi ben arkadaşlara bazı tavsiyeler vermek istiyorum.
Buyurun.
buyurun.
Şimdi biz arkadaşlar konuları anlamış olabiliriz ya da anladığımızı düşünüyor olabiliriz. Bakın burası çok önemli. Konularımızı anlamışsak ve hala sınavlarda yapamıyorsak o zaman birazcık sınav tecrübesine ihtiyacımız olabilir. Ama konuları anladığımızı düşünüyorsak işte o zaman biraz yanlış yolda olabiliriz. Bunun tespit edilmesi lazım. Bu yüzden sizlerden ricam gerek ailenizden gerek okuldaki öğretmenlerinizden bu konuda bir destek isteyin. Öğretmenim ben böyle çalışıyorum ama acaba gerçekten benim yaptığım şeyler doğru mu? Sizce bu tekniği uyguluyorum ama bu tekniği uygulamaya devam etmeli miyim? Sorularının yanıtlarını mutlaka almalısınız. Bu konuları anlayıp anlamadığınızı da teyit etmeniz, yani onaylamanızı sağlar. Bence buna ihtiyacınız var arkadaşlar.
Evet, Meryem en düşük notum 76 demiş. Forex Bonnie merhaba demiş. Merhabalar. Nursel Aydın adım Duru demiş. Selamlar Duru. Hocam ben yanlış okuyabiliyorum. Sizce ne yapmalıyım demiş Miray.
Hızlı okuyor olabilir mi hocam?
Hızlı okuyor olabilir, yine heyecandan oluyor olabilir.
Hı hı.
Aslında burada çok da olmadan, ama altını çiziyorum yani çok olmadan soruların altını çizmeyi öneriyoruz. Ya da en son sizden istenilen kısım, hani mesela hangisi değildir ya da işte hepsi, hiçbiri gibi ifadelerin altını çizebilirsiniz. Sizin için daha iyi olabilir.
Mami demiş ki hocam okuduğunuz isimler Tonguç Cup kazananları mı? Tonguç Cup'ın en son haftada dereceye giren öğrencileri arkadaşlar. Bu sezon sonunda değişiklik gösterilebiliyor. Aynı zamanda sadece haftanın ödevleri değil, geçmişe dair yapılmayan ödevlerin de yerine getirilmesi ekstra puan olarak size dönüyor. O yüzden eğer geçmişte yapmadığınız ödevler varsa hiç korkmayın, onların da üstesinden gelebilirsiniz. Başka kimler var? En düşük notum 100 demiş ve ben mesela biliyorsunuz biz 100 notunu çok sevmiyoruz hocam. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Yükseltilemez çünkü. 90 alırsanız, 95 alırsanız her zaman önümüzde yükseltmek için bir hedefimiz var.
Evet.
Bunu hep hocalarımız söylerler. Ben de onlardan çaldım. Onun dışında Elif Altıntop, Oğuzhan, Seyhun, Efsel, Kuromi, Kerem, Efe, Çiçek, İbrahim, yanımızda Ronaldo 2008, Ronaldo yazmış. Selamlar Ronaldo. Mevlüde Elçiçek. Hocam fen çok zor demiş. Fen çok zor mu hocam?
Hayır değil. Yani zaten aslında bakarsanız dersler zor değil.
Hı hı.
Onu zorlaştıran birazcık bizleriz. Bence bu konuda fen dersinin duayeni Çağla Hocam bize fene nasıl çalışılması gerektiğiyle alakalı birkaç bir şey söyler.
Ben fen dersinin duayeni mi oldum?
Hocam geçtiğimiz yayında öyle demiştiniz, öyle hatırlıyorum.
Hocam lütfen arkadaşlarımıza hangi bölümden mezun olduğunuzu, üniversitede hangi bölümde olduğunuzu söyleyin.
Doğrudur. Fenim iyidir. Şöyle fen lisesi çıkışlıyım, evet.
Güzel.
Sonrasında da Boğaziçi'nde. Psikoloji o fenle bir alakası yok onun ama.
Yok. Neden hocam? Neden? Boş verin şimdi feni falan. Neden psikoloji seçtiniz hocam fen lisesinden?
Çünkü fen lisesi şimdi şöyle bir şey var, bunu yine konuşuyoruz ama
Arkadaşlarımıza anlatın hocam.
başarılı öğrenciler fen lisesine gider ya da çok başarılı Anadolu liselerine gider gibi bir maalesef mit var. Yani böyle bir inanış var, algı var, evet.
Algı var.
Fakat ben de bu şekilde fen lisesine gitmiştim. Ama aslında bu benim karakterimle ya da ileride istediğim bir hayatla alakalı değil. Ben mühendis olmak veya tıp okumak istemiyordum. Ben psikoloji okumak istiyordum ama başarılıyım diye fen lisesine gitmiştim. Sonrasında da bu kendimi fark edip, farkındalığımı oluşturup bundan vazgeçip iyi bir üniversitede psikolojik danışmanlık okudum.
Güzel bir açıklama oldu.
Evet.
Ve herkesin hayalindeki üniversiteyi de Çağla hocamızın Boğaziçi Üniversitesi deyip yuvarlayıp geçmesi de gerçekten hani herkes kazanabilir ki arkadaşlar gibi bir algı.
Teşekkür ediyoruz hocam kendisine. Geçiştirmesi, hepimizin hayalini geçiştirmesi.
Hocam teşekkür ederiz gerçekten.
Fen dersiyle ilgili madem hocalarımız bir şey söylemiyor, ben söyleyeyim arkadaşlar. Fen dersi matematik kadar zor bir ders değil. Çünkü içerisinde sözel öğeler bulunduran da bir ders. Aynı zamanda 5. sınıf henüz konuların temelini atma senelerimiz.
Hı hı.
Bakın 7. 8. sınıfta evet zorlanıyorum derseniz anlayabilirim. Fakat şu an düzenli bir şekilde çalışıp konu tekrarlarınızı yaptığınızda emin olun hiç zorluk yaşamayacaksınız. Yunus Başlık demiş ki hocam iPhone nasıl alınıyordu? En yakın Apple Store'dan alabilirsiniz demiyoruz tabii ki arkadaşlarımıza.
iPhone nasıl kazanılıyordu demek istedin sanırım. iPhone'u kazanmak için bütün ödevlerini, görevlerini yerine getiriyorsun Tonguç Cup'taki. En yüksek puanı topladığın takdirde iPhone kazanıyorsun. Toplayamazsan çok farklı ödüller kazanıyorsun. Hatırlatalım.
Denemelere girmelerini de tabii tavsiye ediyoruz buradan.
Aylık ücretsiz denemelere girebilirsiniz. Hocam tablet bağımlısıyım, ne yapmalıyım? Study Eylül.
Tableti bırakmalısın Eylül'cüğüm. Ne yapacaksın başka?
Telefona yönelebilir mi hocam?
Hayır, yani telefonu mutlaka ders çalışırken uzağa koyun arkadaşlar. Hocam işte ben saate bakıyorum, o alarmı kurdum bana haber veriyor gibi şeylere gerek yok. O telefon yanınızda olursa bakıyorsunuz çünkü ben buna eminim.
Aynen öyle.
Hocam en kötü ihtimal yaptıkları şey televizyonu açıyorlar. Yani internet girişi varsa eğer oradan YouTube Shorts kaydırıp izliyorlar yani.
Aa, çok keyifli hocam. Aynur hocam benim aklımda kalmıyor demiş. Bizi takip edin arkadaşlar. Taktiklerimizi dinleyin, emin olun çözeceğiz hepsini. Lina Cengiz Türkçe çok zor demiş. Onun dışında bakıyorum hocam sizi çok seviyorum demiş. Çağla hocama iltifatlar var. Hocam genellikle size iltifatlar var. Size sevgi.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bu hocamız, Krallar Kralı hocamıza lütfen acilen Bilge Baykuşlar'dan Osman Hoca'ya yönelik güzel yorumlar bekliyorum artık. Lütfen canlı chat yıkılsın Osman hocamla. Onun dışında bakıyorum Erdal Aslan aramızda. Biz konumuzdan devam edelim hocam.
Tabii.
Derste konuyu anlamamız için ve sınavda zorlanmamak için başka neler yapabiliriz?
Aslında konuyu derste anladıktan sonra sınavda yapamamamızın ya da testlerde yapamamamızın bir nedeni de arkadaşlar şu oluyor. Çok farklı soru tipleri çözmüyor oluyorsunuz. Yani o konuyu derste öğrendik, öğretmenimizin çözdüğü soruyu da çözdük. Bu kadar mı? Değil tabii ki. Farklı tarz sorular çözelim ki sınavda çıktığında yeni düşünce stilleri geliştirebilelim. O yüzden de burada test çözmenin, yani sınav dışında test çözmenin, eve gelince test çözmenin önemini de vurgulamak istiyorum ben.
Sizin var mı söyleyeceğiniz bir şey hocam?
Bazen öğrenciler sadece dinleyerek konuyu anladığını düşünüyor.
Doğru.
Ya da okuyarak.
Evet. O yüzden ben arkadaşların dinlerken veya işte görürken aynı zamanda yazarak da bu işi halletmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bunu yaparsanız bence keyifli olur.
Birden fazla duyumuzu harekete geçirmemiz lazım. Çünkü hangimizin neyle öğreneceği değişebilir.
Evet.
Ben mesela hocam dinlediklerinden ziyade gördüklerini aklında
Ben de
Evet,
tutabilen biriyim.
öyleyim.
siz %100 görselsiniz.
Ben de görselim.
Sizin de görsel olduğunuz konusunda şu an emin değilim ama sizin görsel olduğunuza eminim.
Siz hocam?
Niye peki öyle düşündünüz?
Çünkü ona bir şey sorduğumuzda düşünürken sağ üste bakıyor.
Ben de öyle yapıyorum hocam.
Ama ben sizin sağ üstte baktığınızı fark edemedim.
Hocam niye illa benim gibi görsel olmak istiyor?
Üzerime.
Yani sen olmayı ver mesela. Ne olur? Biraz kıskanç birisi hocam galiba Çağla Hocam.
Şimdi olabilir çünkü biliyorsunuz ki bir süre önce bir yayında yoktunuz.
Doğru.
O yayında özellikle bugünkü yayın ne kadar güzeldi değil mi? Gerçekten çok eğlenceli geçti dedi Çağla Hoca.
Ben hiç hatırlamıyorum böyle bir şey.
Oo.
Üzerime oynandı.
Peki bu konuda...
Az önce bana övgü geldiği için hocam şu an üzerime oynandığını düşünüyorum.
Evet olabilir. Peki bu konuda Bilge Baykuşlara ne tavsiye verirsiniz bu hafta?
Bu konuda Bilge Baykuşların ölümüne çalışmasını rica ediyorum. Çağla Hoca'nın <laughs> hızlı çıtalarını geçmelerini rica ediyorum. Burada yanlış anlaşılmasın, hedef hızlı çitaların öğrencileri değil, hedef tamamen koçu. Koçuyla birebir kişisel bir problemimden ötürü.
Hedef ben miyim Tayfun?
Şaka yapıyorum tabii ki, iki hocamıza da bayılıyorum.
Çok iyi cevaplar verdiler. Lütfen bunları bir kenara not edin ya da sonra tekrar izleyin. Ve son olarak bir iki soru daha alıp kapatacağız yayınımızı. Benim adımı da okuyun lütfen demiş Elif. Elif okuduk. Sınavlara bir hafta kaldı demiş Lia. Bazı okullarda bir tık erken yapılabiliyor. Normalde bu ayın sonuna doğru sınavlar başlıyor birçok arkadaşımızda. Osman hocam sizi çok seviyorum demiş Miray. Erdal Aslan hocam merhaba, en düşük notum 95, günde ortalama 350 soru çözüyorum. Günlük tekrarlarımı yapıyorum. Sizce soru sayısını arttırmalı mı azaltmalı mıyım?
Acilen. Acilen soru sayısını azaltmalısın.
Bence de.
Bir kamu spotu reklamı gibi oldu hocam. Crazy Emir benzer sorulardan bir tanesini sormuş.
Bu arada zihin karışıklığı yaratmayalım. Bu evde bir infiale yol açabilir. Karışıklığa, karmaşıklığa. Evet sevgili arkadaşlar, 5. sınıf bir öğrencisi biz test çözmeye yeni yeni başlamasını istiyoruz. Öğrencimizin tempolu bir şekilde test çözebilmesini olumlu karşılarız. Ama günde 350'ye kadar varacak şekilde soru çözmemize gerek yok. Ne soru bankası dayanır ne maddiyat dayanır arkadaşlar buna.
Hı hı.
<laughs> Burada önemli olan şey, evet canınız ne kadar istiyorsa o kadar çözün ama başarılı olmak için çok daha fazla çözmeliyim modunda olmayın. Mutlaka yanlışlarınızın doğrularını öğrenebiliyor olun. Buna vakit ayırıyorsanız bence günde 50-60 belki 100'e yakın soru adedi bile fazlasıyla yeter arkadaşlar.
Hocam ben 5. sınıf bir arkadaşımızın şu an açık konuşayım mı?
Ben 350'den 50-60'a zor indirdim.
Ben 350 çözdüğüne inanmıyorum. Ben inanmadım. Siz inandınız mı hocam?
Burada trollendik mi yani?
Bence bir tık trollüyorlar bizi bazen.
Ya hepsi İngilizce ise çözer.
Ha basit şeyse olabilir.
Basitse çözer.
Doğru söylüyorsunuz hocam.
Ben trollenme ihtimalimizin daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum hocam.
Öğretmen yüreği ne yapsın? Kıyamadım, yine bir taktik vereyim dedim yani.
Hocam ders dinlerken aklım başka şeylere gidiyor. Siz ders dinlerken en çok aklınız neye giderdi?
Şarkı sözü, şarkılara.
Şarkılara giderdi değil mi?
Evet, şarkılara giderdi.
Benim maçlara giderdi hocam. Mesela değil mi? Sizin de maçlara giderdi. O cuma günü mesela perşembe cuma ders varsa benim aklım muhakkak ya cuma akşamı oynanacak 7'de oynanacak Süper Lig maçında ya cumartesi günü oynanacak maçta bunlara akıl gidiyordu. Bunları yapmamak için ne yapmak lazım hocam?
Yani
Hiçbir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz açıklayıcı oldu.
bu yapacak bir şey yok.
Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Kendinizi derse verin yeterli. Ben bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Buyurunuz.
Ben daha önce de bunu söylemiştim. Odaklanma sorununda insanın aklı ister istemez kaçıyor. Belli başlı telkin cümlelerini içinizden kendinize kurun. Bu bende çok faydalı olmuştu. Derse dön gibi. Ben kendimi kaçtığımı fark ettiğimde ya müziğe kaçtığımda ya futbola kaçtığımda hep derse dön derse dön diye kendimi hatırlatırdım. Yanınızda bir arkadaşınız hatırlatamayacağı için bunu lütfen kendinize yapın.
Bu psikolojik bir yöntem bu arada zaten.
Tabii ki hocam biliyorsunuz ben de...
Bu yöntemi de en güzel anneler gerçekleştiriyor biliyorsunuz.
Sen bu masada varsın.
Ne yapıyorlar hocam?
Yani terliği gösterdim zaten, ister istemez çalışıyoruz.
Derse gel, derse gel şeklinde.
<laughs>
Evet arkadaşlarımıza katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz. Çok fazla güzel soru geldi. Hepinize Evsel yazmış, Elif yazmış, Ayhan Kreyf yazmış, Sefik Öztürk, hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hala Tonguç CUP'a katılmayan varsa nasıl katılacağını söylemiştim. Bir dahaki hafta yine görüşeceğiz. Bizim videomuzun altına çok güzel yorumlar yazın, sorular sorun, videoya like atın, kanala abone olun. Bir de bildirimlerinizi açın.
Bye.
Hadi bay bay. Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.